Arkadaş Zekai Özger. Günler Perişan. Yırtarak geçiyor kalbimizden hayatı da törpüleyen zaman. Şuramızda birşey var. Acıya benzer, umuda benzer. Böyle günlerde herşey hem acıya hem umuda benzer. Gün ölümle başlatıyor hayatı. Her şafak taze bir ölünün üstünde doğuyor. Her sabah ölümü anlatıyor gazeteler. Sol köşede ölümü kutsallaştıran bir fotoğraf, yeni bir cinayetin röntgenini çıkartıyor gövdeme. Beynim sabırla keskin, iğdişliyor haber bültenlerini, yorumları, sahte ölüm ilanlarını. Bizim ilanlarımız çoktan verilmiştir. Gelirse de bilinir nereden ve nasıl. Böyle yücedir ölümün adı. Ha kanacağı canım, ha gelincik tarlası. Çünkü ölümün kanıdır besleyen bir başka baharın tohumlarını. Şuramızda birşey var. Bizi onduran bir şey. Acıya saran, umuda kuşatan bir şey. Kalbim, kalbim mi desem? Var kalbim, yaşayan ben. Hayatla, ölümle, cinayetle, gazetelerle, radyolarla, eski üniversitelilerle, eski prof hocalarla yaşayan ben. Geç mi kaldık? Kabul edemem. Ah benim sevgili annem, oğlun da elbet yurtseverden. Bir gün bırakır da sizi yüzüstü, yüzüstü değil, elbette bizüstü. Bırakır da kötü sarmaşıkları, yaban güllerini. Bırakır da sekizyüzlük hırtları, şunları, bunları, giriverir senin sıcacık kucağına. Yani hem sana karşı hem senin için. Giriverir o yanılmaz tarihçinin yaprağına. Ölüm mü dedin annem? Ölüm senin gibi güzel annelerin, senin gibi güzel çocuklara feda etmiş o tarih atlasında bir kırmızı gül olur ancak. Koksun diye çocukların bahçesi.
Şuramızda, tam şuramızda kanserli bir virüs gibi kanımıza karışsa da bizi yaşatan günler perişan.